İnternetteki en pahalı başarısızlıkları buldum. Bunlar yüz binlerce dolar zarardan başlayıp milyonlarca dolar zarara, milyarlarca dolar zarara kadar gidiyor.
Milyarlarca mı? Bu mümkün mü?
Ya göreceğiz. Duvarda delik açılıyor.
Bu bir örümcek.
Rachel, öldür onu. Ah, hayır.
Onları suçlamıyorum.
Bu deliği tamir etmek 100 dolara mal olacak.
Teşekkür ederiz Rachel.
Bu kuş AirPods çalacak.
Adam neden AirPod'la haber sunuyor?
Ayrıca taktığı sahte AirPod'lar hakkında da konuşabilir miyiz lütfen?
Kuş gerçek olup olmadıklarına bakmaya götürüyor. Gerçek varsayarsak az önce 200 dolar kaybetti ve bu video devam ettikçe zarar daha da artacak. Bir güvercin ıslak çimentoda yürüyor.
Oh, aslında bu çok şirin.
Oo.
Bekle, sanırım bu videoda bir güvercin var.
İyi ki bu odada çimento yok.
Asla durmamasına bayılıyorum ve bu 250 dolarlık bir hasar.
Odada bir güvercin var.
Bu gerçek mi?
Bekle.
Tamamen gerçek olan bu helikopter orada duran insanların önüne iniyor.
Uzaktan kumandalı mı? Gerçek mi?
Oo!
Aa, uzaktan kumandalıymış.
<laughs> O uzaktan kumandalı helikoptere ihtiyacım var.
Sağ üst tarafa bakarsanız 1000 dolarlık bir hasar olduğunu görürsünüz. Biri bana bunu alabilir mi?
Bu tesisatçı ne yapıyor?
Çok ucuz. Oh.
Oo, bu rezalet. Ne yapıyorsun? Çünkü fena su fışkırtıyor.
Yapacağın şey daha iyi bir tesisatçı bulmak.
Ve ayrıca sakın aynı gün temizlikçi tutmayın. <laughs> Aa dostum, bütün bu suyu nasıl temizleyeceğim?
1300 dolar. Bence 1300 dolarlık hasar makul.
Zemini değiştirmeniz gerekecek. Derzler ve macunlama da var tabii. İnşaat sohbeti. Adam gibi bir adam olarak bu konularda çok şey bilirim.
Bir MacBook Pro'ya hidrofik baskı hakkında ne biliyorsun?
Aslında hidrofik baskıya bayılırım.
Bu bir MacBook Pro mu?
Onu suya koyamazsın. Tamam, bir numara. Sakın açma.
Bekle, pili bitmiş olabilir.
Çalışmıyor. Hayır, onu patlatmışsın.
<laughs> Pil bitmiş olabilir.
Öğretmen falan mı? İşte bu eğitimin geleceği.
Ayı Lambo kapısına karşı.
Ayıdaki şu küçük tüylere de bakın.
Oo, lanet olsun.
Oo!
Sigortam yok. Çok üzgünüm.
O ayı Lamborghini bizim hidrolik presimizden daha kolay parçaladı.
Evet.
Bir Lambo kapısını değiştirmek sadece 4000 dolar mı?
Ön kapımı bununla değiştirebilirim bence.
Ön kapınızın sürünerek girmek zorunda kaldığınız bir Lambo kapısı olduğunu hayal edin.
O ayının elmayı ısırdığında aslında bir eli ısırdığını hayal edin.
Ejderhaları hayal edin.
Robot yürüyen merdivenden düşüyor.
İşte gelecek bu.
İnsanlara bak.
Aa!
Oo!
iRobot çoktan işe başladı.
Ne kadar olduğunu söylediler mi?
5000 dolar mı? Bu yeni bir diz demek.
Çok daha fazla çünkü dava açıyorum. Alışveriş merkezine dava açıyorum.
Oo.
Yürüyen merdivene dava açıyorum. Robota da dava açıyorum.
Ben eğer o robot olsaydım bu insanları dava ederdim.
Başkanın evlilik teklifi yanlış gidiyor.
Birbirlerine aşıklar.
Yoksa düşecekler mi?
Oh!
Oh.
Oh! Aman tanrım!
Resmen bozguna uğradı.
Bunun sonrasında gidip onu bulacak ve kadın da hayır diyecek.
Evet, suya daldığını düşünün. Buldum diye geliyor, kadın da sende kalsın deyip gidiyor. 7500 dolar resmen heba oldu. Bavul arabası çılgına dönüyor.
Vay be, şuna bakın.
Oo!
Biri şunun üstüne atlasın. Bize Bronco Bill lazım.
Sanırım uçağa çarptı. Yine de uçururlar mı?
Bunu asla uçuramazsın. Bu bir bavul arabası.
Uçuşlarımdan biri uçağa kuş çarptığı için ertelenmişti.
<laughs> Gerçekten mi?
Evet, 2 hafta kadar önce.
Yo, onu durdurdu.
Sanırım UPS kargoları teslim ederken de bu sürüşü yapıyor.
Evet, ne zaman kırılacak paket teslim etseler.
Vazonuz var mı diyorlar. Kamyon boş, onu oraya öyle sokmak zorunda değilsin. Sığması lazım.
Forklift suya mı düştü?
Kesinlikle öyle.
Suya düşüyor mu bilmiyorum. Bence zaten suyun içindeydi.
Bence birkaç adım atladık. Sanırım şu tekne forkliftlerinden biriydi.
Yeni adama ne kadar ödediniz?
<laughs> Yeni adama ne kadar ödüyorsun?
Bu adam TikTok'ta çok fazla zaman geçirmiyor. Bu bir TikTok sesi dostum. Ne salak ama!
Yapma.
43 bin dolar gitmiş.
Oo.
Oo.
<laughs> Onu portakal gibi soydu.
<laughs> Ne yaptı öyle?
Doğru zamanda dondurursan araba kalkışa geçiyormuş gibi görünüyor değil mi?
Yere çarptığında ise çok üzgün görünüyor. Sanki bir dahaki sefere eder gibi.
Araba kaldıraçtan aşağı düşecek.
İngilizler bunlara asansör diyor çocuklar. Tanrım, bu çok para. Bu benim başıma gelseydi ne yapardım hiç bilmiyorum.
Açıkçası elimdeki her şeyi satmak zorunda kalırdım.
Elinizdeki her şeyi satacaksanız bunu internet üzerinden yapmalısınız. Ve internetten bir şeyler satacaksanız bu videonun sponsoru Shopify'ı kullanın.
Hadi satalım. Bana her şeyi Shopify'da satarsam insanların şu anda giydiğim sweatshirt'ü bile satın alacağını mı söylüyorsun?
Durmayalım. Gerçekten bunu kastettiğini sanmıyorum Carl.
Hayır, bunu kastettim. Shopify bir mağaza kurabileceğiniz ve dünyanın her yerindeki insanlara anında satacağınız kullanımı kolay bir ticaret platformu sunuyor. En iyi yanıysa Shopify'da her şeyi satabiliyor olmanız.
Woo! Carl'ın ayak resimlerini bile mi?
Evet de ilk satışınız için mükemmeller ve büyük bir işletme haline geldiğinizde ihtiyacınız olan tüm araçlara sahip olacaklar. Herhangi biriniz Shopify'in yardımıyla iş kurabilirsiniz. Sadece bağlantıya tıklayın veya shopify.com MrBeast'e gidin ve hemen online bir iş kurun.
Yapın bunu, tıklayın.
Hemen tıkla.
Çekici arabayı yolda sürüklüyor.
Aman tanrım.
Aman tanrım.
Bu onun son günü, tamam mı? Ona şans ver.
Aman tanrım.
Hey, bu iş böyle yapılmaz.
Bu bir dakikada kaç araba kazası olabilirin dünya rekoru falan olmalı.
Farkında olmadan bir podcast dinliyor olması fikri hoşuma gitti. Şöyle diyorlarken.
Hayat yolunda <laughs> bazı tümsekler yaşıyor olabilirsiniz. O da evet der.
Bana aynen öyle oluyor.
Evet öyle. Oo.
Bol tamir ederken devam edelim. Trenin çatısı parçalanıyor.
Oo, konserve gibi açılıyor.
Bu çok rahatlatıcı.
Gerçekten de öyle. Soyuluyor gibi sanki.
O öyle.
Wow!
Tren ne zaman duracak?
Durduğunda.
Eksik olma. Uçak köprünün altına sıkışmış. İzleyelim.
Uçak kocaman.
Öyle.
Ama köprü alçak. Şimdi bu uçak kazası mı?
Evet, bu uçak kazasından mı sayılıyor?
Aa, ben o uçağı bilmem. Otoban tabelasına giren kamyon.
Dikkat etsen iyi olacak.
Dikkat et!
Kamyon kazası nasıl uçaktan daha aza patlıyor?
Uçağın sadece tepesi çizilmiş gibiydi. Otobandaki tabelaların tanesi neredeyse 100.000 dolar değerinde.
Hükümet israf ediyor. Parçalanan kamera ekipmanı.
Uh-oh, Tarik. Eğer Tarik'seniz bu videoyu izlemeyin.
Oo!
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 Aa bak sekiyor.
Oo!
Epey sıçradı da 150 bin dolarlık kamera mı?
Yuvarlanırken denge halkası kullanmak kolay bir iş değildir.
Acaba fotoğraflar nasıldı?
Çektiğini hiç sanmıyorum. Çünkü yere düştüğü anda lensi fırlayıp gidiyor. Baksanıza.
<laughs> Evet, bu çekimleri etkiler sanırım.
Sarı boyaları yere saçan kamyoncu.
Şimdi insanlar şerit değiştirmek konusunda gerçekten... Oo, olamaz.
<laughs> Simpson karakterlerine benzemiş.
Oo! Üzerime hardal döktüğünüzdeki halime benzemiş.
Evet.
Çok kötüydü.
Garajda helikopter uçurmak. Bu Winston Diesel.
Onun yerinde olmak istemezdim. Böyle giderse bir kaza çıkacak.
Güvenli gibi. Biliyor musun Jimmy, YouTube'da birlikte takılmak için yanlış manyağı seçmişim. Bana başarıyı tattırman yerine gidip garajda helikopter uçurabilirdim mesela.
Bence de öyle. Hayallerinin kanalı bu. Niye buradasın?
Westland Diesel, bana yol göster. Bugünkü bütçemiz olsaydı 2018'deki halimiz işte bu olurdu.
Evet, gerçekten de. <laughs> Balıkçı teknesi devriliyor.
Olamaz. Teknelerin suyun üstünde gitmesi gerekli.
Evet, muhtemelen sorun budur.
Devrilecek, kaçın.
O sırada teknenin diğer tarafındaki balıklar... Aa, itin!
Evet, biz bu olaya üzülsek de buna şu anda çok sevinen bir sürü balık vardır.
<laughs> Bence de.
Nehre düşen ev.
<laughs> Böyle olacağı çok belliydi ama değil mi? Oh, evden tekne!
Bildiğin tekne oldu. Hatta devrilen tekneden daha iyi.
Nasıl da gidiyor?
Eminim su kenarına yakın olan her ev çok pahalıdır.
Katılıyorum.
Bence bu ev için gayet iyi.
Evet, üst kattaysan sıkıntı yoktur.
Çocuk fark etmemiştir bile. Yukarıda Fortnite oynuyordur.
Patlamış şarap tankı mı? Ne?
Şu tanka bak, resmen şarıl şarıl akıyor.
Oh, hey! Hey! Şarap doldu taştı buralar.
Bana bakın, sanki kanıyorum.
<laughs> Ambulans çağırın.
Kes şunu.
1,5 milyon dolar değerinde şarap mı?
Merak ediyorum da eğer böyle bir şey olsa kim oraya gidip seni şunu yapmaktan alıkoyacak? <laughs> Nasıl olsa gidecek yani.
Zaten kovulacaksın.
Nasıl olsa kovulacaksın.
<laughs>
Bari son bir vurgunla kovul. Eğer bir Bugatti'nin yoksa nasıl bu listede olabileceğini düşünebilirsin ki?
Şuna bak. Hey!
Oh.
Oh! Hayır. Olamaz.
Suyu seven bir araba.
Araba 2 milyon dolar olunca yüzüyor sanmış olabilir.
Bu balıklar çok şanslı.
Evet öyle.
Evleri oluyor, Bugatti'leri, gemileri, en şanslı balıklar.
Olamaz.
Zincirleme kaza mı?
Ortalık karıştı. Kötü bir kaza oluyor.
Oo, olamaz.
İnanılmaz.
Tamamen ters yöne gidiyor.
Şuraya bakın.
Bir düşünsenize.
Bütün arabalar birbirine girdi.
Yarış sırasında aracınız ters yöne dönse aklınızdan ne geçerdi acaba?
Bu nasıl bir kaza?
Aman tanrım, umarım diğer
Herhalde.
Evet.
tarafa dönerim. Lütfen.
Vinç yıkılıp köprüyü düşürüyor. Ne zamandır vinçler bu kadar büyük?
Vinçler aşırı büyük olabiliyor ama bu köprü de öyle gibi görünüyor.
Öyle mi?
Oo, gerçekten öyleymiş.
Aman tanrım.
Herkes kaçışıyor.
Sanki ağır çekimde.
Oyunlarda devler düştüğü zaman bu kadar büyük bir şey öyle yavaş düşmez dersin ya, görünüşe göre düşüyormuş.
Jetler nasıl iniş yapar bilmezdim ama aklımdaki bu değildi.
Bu özel yapım bir jet ve gerçekten aşırı pahalı bir şey.
Evet, birazdan 500 milyon dolar güme gidecek.
Evet öyle görünüyor.
Aa, kaza yaptı.
<laughs> Sağ ol.
Jeton köşeliymiş.
Aa!
En azından fırlatma koltuğu sağlam dedi. Bu acıtmıştır. Koltuğu kullanacak kadar yüksekte değildi.
Niye yaptı ki? Jet zaten yerdeydi.
Adam muhtemelen panikten ölüyordur. Kullandığı aşırı pahalı bir jet ve dünyada sadece birkaç tane var ve birini bozdu. Kaçmak istemiştir herhalde.
<laughs>
Bu harika görünüyor.
Hop.
O kadar da değil.
Biraz daha.
Daha da az.
Oh!
Bunun olabileceğini hiç düşünmemiştim.
Bu 20 milyon doları açıklıyor.
Az önce olan doğal felaket miydi?
Evet, adı da şapşallık.
Bunu bilemezsin.
Futbol stadının çatısı kardan çöküyor.
Bu Viking ve Giants maçında olmuştu.
Evet, maç sırasında, tam ortasında.
Oh vay be.
Tam öncesindeydi. <laughs>
O olduğu sırada stadyumda olmak için her şeyimi verirdim çocuklar.
Değil mi ama? Harika olurdu.
Soğuk havanın çarpması mükemmel bir şey olurdu.
2010 yılında siyah beyaz kamera mı varmış yani?
Doğru düzgün bir kamera alın.
Vinç uçağı düşürüyor. Dostum, vinçler berbat.
<laughs> Sakın vinç operatörü olmayın.
Bu yüzden çok para alıyor olmalılar. Çünkü eğer aptalsan işleri <laughs> berbat edebilirsin. Bu vinç operatörünün suçu değil. Vinç dandikmiş.
Ama biri suçlu olmalı.
Adam ne yapsın? Suç vinci yapanın, operatörün değil. Aslında onu teftiş edenin. Vinç firması vinci yaptı, teftiş eden teftiş etti. Vinç operatörü ise sadece kullandı. Ne yapsın adam?
Anladım.
Oo, peki ya teftiş edeni teftiş eden kişi, onun da hatası var mı?
Peki anneni teftiş etmeme ne dersin?
Oo.
Bu ikinizin arasında.
SpaceX roketi patlıyor. Çocuklar, sanırım bu roket düzgün şekilde inmiyor ha?
Bir dakika, sanki dikey bir şekilde inecek gibi.
Evet, indi. Bu nasıl?
Oo!
Oh!
Oo, tekrar uzaya dönmek istedi.
Demek ki inememiş.
İçinde biri mi vardı?
Hayır, bir test roketiydi.
Hayır. Bu patlamanın değeri 200 milyon dolardı. Abone olmazsanız bunu sizden çıkarırım ha.
Çok ilginç.
Güle güle.